zaman sen olmayınca geçmiyor Sen olunca da yetmiyor Üşüyorsan söyle Seni bir kat daha seveyim Bak papatya mevsimi geldi Mevsimlerden papatyayı severim Sonra seni Sonra yine seni ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı? Ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha. Çık gel bir kez daha. Beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman dedim ya Eylül'dü Savruluşu bundan da kimsesizliğimizin Sonra dalgalar geldi dile Sonra bir mavili kaldı her yerimizi Nasıl hatırlıyorsan dünyayı Öyle Ötülüklerin büsbütün egemen olduğu Namussuz bir çağ bu biliyorsun hasret kanmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelme. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın Baktığı yerde göremeyince görmek istediğini Bir gün aklına gelecek olursam Bana şiir ısmarla Eylül'ü konuşalım Ekim'i konuşalım Kasım'ı konuşalım Bizi konuşalım sen nurum. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum.